Dulkadiroğlu Kahramanmaraş'ın 700 yıl önceki ismidir. Aynı isimle devam etmek istiyoruz. Yeni Dulkadiroğlu, yeniden refah, yeniden Dulkadiroğlu sloganıyla başlıyoruz inşallah. 700 yıllık, 1000 yıllık bir tarihe sahip Dulkadiroğlu ilçesi yetim bırakılmamalıydı. Kaderine terk edilmemeliydi. Onun için önceki başkanlara kötü söylemiyoruz. Ellerinden geleni yaptılar sağ olsunlar ama yetmez diyoruz ve Bismillah diyerek yeniden refah diyerek başlıyoruz. Hoş geldiniz kardeşlerim. Dulkadiroğlu havasıyla, suyuyla, seracılıkla, yaylalarıyla, üzümüyle, elmasıyla, ceviziyle, samsasıyla arkadaşlar. Her şeyiyle mükemmel bir şehir, mükemmel bir kent. Ama ne acıdır ki 6 Şubat'ta asrın felaketini hep birlikte yaşadık. Allah korusun, Rabbim bir daha yaşatmasın. O gün sabah uyandığımız zaman, sokaklara çıktığımız zaman yüreğimize dokunacak bir el bekledik. Gönlümüze dokunacak bir sıcak el bekledik. Ama onu göremedik, onu bulamadık. Onun için biz bu yola başladık. Bu şehri yeniden imar etmek için el ele, gönül gönüle yeniden ayağa kaldırmak için Dulkadiroğlu'na aday olduk. Bütün kadrolarımızla, bütün arkadaşlarımızla, özellikle gençlerimizle, kadınlarımızla bu şehri yeniden ayağa kaldıracağız.
Akpınar sahada, çözümler masada. Akpınar sahada, çözümler masada. Akpınar sahada, çözümler masada. Akpınar sahada, çözümler masada.
Terk edilen, kaderine terk edilen, ikinci evlat, üvey evlat muamelesi yapılan Dulkadiroğlu'nu hem refah şehir hem de modern bir şehir haline getireceğiz. Dulkadiroğlu buna layık. Başkanımın ifade ettiği konu çok önemli. Onun için biz rantçı belediyeye, belediyeciliğe son vererek ahlaklı belediyecilik anlayışıyla, milli görüş belediyecilik anlayışıyla insanımıza değer vererek birlikte ve beraber ayağa kalkacağız. Ahlaklı belediyeciliği oturttuğumuz zaman kendi vatandaşımıza, esnafımıza, dolmuşçumuza, kamyoncumuza ve kadınlarımıza, gençlerimize sahip çıktığımız zaman, onların gönüllerine dokunduğumuz zaman bizim mühendislerimiz çok, gençlerimiz, mimarlarımız, teknik adamlarımız hazır bekliyor. Yeter ki kalpler düzelsin, yeter ki güler yüzler olsun. Evet arkadaşlar, ben kendimi kısaca bir tanıtayım inşallah. Arkasından kısa bir sunumum var. Projelerimizi taslak halinde hazırladık. Onu da ben size kısa kısa arz etmek istiyorum. Mehmet Akpınar. Ben bu mahallelerde doğdum. Duraklı Mahallesi'nde doğdum. Mıllış Nuri İlkokulu'nu yarım dönemde Yavuz Selim Ortaokulu şu an. O zaman ilkokuldu. İlkokulunu bitirdim. Arkasından doğum yerim Duraklı ama babamın, atamın asıl yurdu Küçük Nacar Mahallesi İbolar Ovası'ndan. Arkasından yatılı olarak İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Kahramanmaraş İmam Hatip Lisesi'ni bitirdik. Sonrasında Sütçü İmam Üniversitesi'nde yine kendi şehrimizde İşletme, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini bizzat okuyarak aynı zamanda Diyanet İşleri Başkanlığı'nda 7 yıl İmam Hatip olarak görev yaptım. Hem okulumu okudum hem camiye gittim. Yani hem vatandaşımızla beraberdik hem de okulda öğrenciydik. Üniversiteyi bitirdikten sonra mali müşavir olarak ve 2006 yılında esnaf olarak doğalgaz sektöründe, ısıtma ve soğutma sektöründe ticari hayata, esnaflığa başladım. Mali müşavir olarak görevime devam ettim. 28 Şubat ayazını yaşadık.
Rabbimiz Allah dediğimizden dolayı 28 Şubat'ın ayazına uğradık. Sonrasında Kahramanmaraş'ta 2014 yılında birçok projeye imza atarak belediye meclis üyesi olarak 5 yıl görev yaptım. Plan Bütçe Komisyonu'nda görev aldım. Büyükşehir'in yapılanmasında, birçok ilçe belediyelerimizin yapılanmasında tavsiyelerimiz, projelerimiz bizatihi uygulandı. Aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı tarafından İmam Hatip Okulları Platform Başkanlığı'na 5 yıl devam ettim. İmanlı bir nesil yetişmesi için hem esnaflığıma, hem meclis üyeliğime, hem de imanlı bir gençliğin yetişmesi için üniversitelerde, liselerde ve ortaokullarda dindar bir nesil yetiştirmek için İmam Hatip Okulları platformuna devam ettim. Sağ olsun o zamanki belediye başkanlarımız terk edilen belde belediyelerini İmam Hatip okullarına beraber çevirdik. Arkasından birçok ilçe belediyelerimizde İmam Hatip okulları açıldı. Yatılıyla birlikte. Bu projelerin altında hepsinde imzamız var hamdolsun. Erbakan Vakfı'nın kurucu üyeliğinde bulundum ve en son şu an karşınızdayım. Akdeniz Eğitime Destek Platformu Başkanlığında bulundum 5 yıl ve dün itibarıyla da onu da mecburen belediye başkanlığı adaylığına başladığımız için yine hayatın içinde olmaya devam edeceğiz. Yeniden Refah Partisi ile öz yuvamıza gelerekten inşallah halkımıza, milletimize hizmet etmeye karar verdik. Allah'ım hayırlı ve mübarek eylesin.
Akpınar nerede? Teşkilat orada. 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 Akpınar nerede? Teşkilat orada.
Kıymetli başkanım ve ilçe başkanlarım, biraz geç kaldık ama heyecan böyle bir şey. Heyecan diye marş koydular, biz de böyle tabii ki geç kaldık. Ve tüm teşkilat üyelerimiz ve misafirlerimiz hoş geldiler inşallah. Saygılarımı sunuyorum ve bir sözle başlamak istiyorum. Kendi tanıtımından sonra her şey hayalle başlar. Bunun temelinde inanç yeter. İnanırsanız başarırsınız diyor Necmettin Erbakan. Ve biz inandık, yola çıktık, başaracağımıza da inanıyoruz inşallah.
Bugün Latif Başkan